Hem bu zirvenin hem bu ödül gecesinin en büyük emektarı diyebilirim bence. Efendim, GIFT Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Samet Serttaş. Az önce ben bir iki bilgi verdim, bilgi kırıntısı ama bu ödülleri neden veriyoruz, hangi kriterlerle veriyoruz acaba? İşte bütün bunları Sayın Samet Serttaş sizlere, bizlere aktaracak. Nasıl efendim, nasıl ince eleyip sık dokudunuz bir anlatın bize lütfen, buyurun.
Sahnede!
Mikrofon açılırsa daha güzel anlatacağız. Yok, oradan açılacak.
Ben açabilirim.
Açık değil mi?
Tam bir profesyonelim, alayım. Lütfen açalım.
Pekala. Oldu. Evet, kapanmış demek.
Tamam, düğün sahibi çok uzatmayacak zaten konuyu.
<laughs>
Çünkü işin en eğlenceli tarafı düğün zaten. Öyle değil mi? Onun için ben çok uzatmayacağım konuyu. Sadece bu ödülü niye niyet ettik? İki kelime onu anlatacağım. Bu ödüle niyet ettik. Çünkü biz konuşmayı değil konuşturmayı seviyoruz. Çünkü biz yapanları alkışlamayı seviyoruz. Çünkü biz sizin hikayenizi dinlemeyi seviyoruz. Sizin hikayenizi anlattırmayı seviyoruz. O yüzden de biz bu ödül törenini düzenledik. Bu ödül törenini <clears throat> düzenlerken ödüllere bir baktık. Genelde şöyle yapılmış hep. Bir sponsor var. Sponsor parayı vermiş, ödül almış falan. Dedi ki biz böyle bir şey yapmayacağız. Biz öyle bir ödül töreni yapacağız ki kimsenin aklında bir şüphe kalmayacak. Şüphe kalmayacak çünkü 68 tane jüri üyesi seçtik. Ve bu 68 jüri üyesinin her birisini farklı sektörlerden seçtik. Her birisi çok farklı sektörlerde ama alanındaki en önemli isimleri seçtik. Kolay mı oldu? Kolay olmadı. 68 tane ismi, hele de sektör dışındaki bazı isimleri ben bu jüri üyeliğinde yer alacağım. Karşılığında da para pul almayacağım. Buna ikna etmek oldukça zor. Çünkü buradaki jüri üyelerinin hepsi gönüllü olarak bu projede yer aldılar. Gönüllü olarak ben Türkiye'de gıda inovasyonu yapan insanları destekleyeceğim diyen jüriler. O yüzden kocaman bir alkış gelsin lütfen. Bu jürinin itibarı jürisi. Bir jüri böyle itibarlı olursa o zaman ödül de itibarlı olur. Ama bir ikinci faktör vardı. Peki bu jüri üyelerinin bazıları firma temsilcileri, bazıları danışmanlık yapıyor, bazıları firma yöneticileri. Bunu nasıl ayıklayacağız? Oylamaya yollayacağız. Kendi firması var, danışmanlık yaptığı firma var, ilişkide olduğu insanlar var falan.
Ve burada bir akademisyen arkadaşımız, iktisatçı, bir algoritma yazdı. Yazdığı algoritmayla kim nerede çalışıyor, hangi sektörle ilişkisi var, bunların hepsini dışsallık olarak aldı ve otomatik olarak mail ile her bir jüri üyemize, her bir kategoriye 5 jüri üyesi gelecek şekilde otomatik mail yollandı. Kime ne değerlendirmesi gitti hiçbirimiz bilmedik. Ve günün sonunda bu oylamaların hepsi geri geldi. Tüm jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ağırlıklı ortalaması alındı. O yüzden bugüne kadar da hiç kimseye açıklamadık. Biz de dün öğrendik. Şimdi hepimiz hep beraber bugün bu ödülleri alanları alkışlayacağız. Ben salona kadar geldiniz, bugün buraya kadar teşrif ettiniz, şeref verdiniz. Hepinize çok saygılarımı sunuyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Ama bu ödül töreninin bir de kahramanları var. Onlar da benimle beraber çalışan, gün içerisinde karınca gibi dolaşan görmüşsünüzdür ekibi. Kocaman bir alkış çok rica ediyorum onlara. Çünkü 3 ay emek harcadık bu işe. Gerçekten 3 aylık bir emeğin sonucu. Seneye tekrar yapıyoruz. İnşallah yine bu aylarda tekrar görüşmek üzere. Keyifli bir seyir diliyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler Saffet Bey, sağ olun efendim.